Herkese merhaba. Aycan'la Bitkilere Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videom bitkilerin susadığını, yani suya ihtiyacı olup olmadığını nereden anlarız? Bunun püf noktası var mı? Bütün sulamayla ilgili detayları anlatacağım. Evet, özellikle bazı bitkiler susuz kaldıklarında yapraklarını ve dallarını susadığını belli ederler.
Evet.
BİTKİLERİN SUYA İHTİYACI olup olmadığını nereden anlarız? Birinci yöntem, saksıyı kaldırdığımızda saksının hafifliğinden anlarız. Yani normalde sulama yapıldığında ağırlık daha fazla olur. Özellikle torf kullandığımızda bu çok daha belli olur çünkü hafiftir ve sulama yapıldığında haliyle bir ağırlık olur. Bunu ağırlığından anlarız. Diğer bir yöntem ise eğer saksınızda drenaj delikleri varsa, ki mutlaka tüm saksılarda olması gerekir, ama bazı toprak cinsi saksılar oluyor ve onların delikleri olmuyor. Fakat onları çok fazla kullanmanızı tavsiye etmem ama şu şekilde drenaj delikleri olan saksıyı kaldırdığınızda altından gözlem yapmak mümkün. Yani şöyle dokunduğunuzda da zaten toprağın nemli olup olmadığını anlarsınız. Yani yaş bir görünüm olur, toprağın rengi daha koyu olur. Onun için iyi bir gözlem yaparak altından da drenaj deliklerinden de kontrol etmek mümkün. Birçok toprakta üst tarafı kuru gibi görünürken toprağın alt kısımları ıslak veya nemli olabiliyor ki bazı bitkiler sudan hoşlanmıyor. Yani toprağı iyice kurumadan sulama yapmamak gerekiyor. Mesela şu paşa kılıcı cinsinde yuka ve birçok cinste olan bitkiler toprağı sadece kurudukça, yani nemli dahi olsa sulama yapılmayacak. Ama bazı bitkiler, mesela kolyos bitkisi, yaprağı güzeli, bu kuşkonmaz ve bu çilli begonya gibi bazı bitkiler de toprağı nemli kalmalı. Onun için bitkilerin gelişiminde özelliklerini anlamanız gerekiyor. Yani toprağı nemli mi kalmalı, kuru mu kalmalı, bu özelliklerini anlamanız gerekiyor. Mesela bu yaprağı güzel kolyos bitkisi susadığını çok iyi anlatıyor kendisi zaten. Nasıl anlatıyor? Yaprağına dokunduğunuzda yaprağı gevşek ve gergin değil, yani sert değil. Ayrıca yaprağı kıvrılmış ve sararmış en alt kısımda olduğu gibi. Şöyle çevireyim. Daha hala solgun yerleri var.
Bu çilli begonya da böyle yaz mevsiminde özellikle toprağı kurumaya başladığında, yani nemli kaldığında aynı bu şu şekilde yaprağı aşağı doğru sallanıyor. Yaprağı gevşek oluyor ve böyle kıvrılmalar başlıyor. Şimdi bunu sulama yapınca toparlanacaktır. Fakat bu zaten eski yapraklar, yani şu susuz kaldığı için bu halde değiller. Eski yapraklarını kuruyup dökmesinde zarar yok. Yeter ki şu üst kısımlar sağlıklı olsun ve yeni yapraklar versin. Onun haricinde evet, böyle yapraklar sararma başladıysa da bilin ki toprağınız, saksınızın, bitkinizin sulama zamanı gelmiştir. Şöyle dokunduğunuzda da kendini zaten salmıştır. Yaprakların da yumuşaklığından anlarsınız. Bu yaprak ne kadar sert ve sağlıklıyken bu oldukça gevşek ve kendini aşağı doğru bırakmış şekilde oluyor. Evet, diğer bir yöntem ise böyle pet bardaklarına dikmiştim ben. Yeni çeliklerimi ben mutlaka şu şekilde çelik pet bardakları dikiyorum ki küçük oldukları için toprağa adapte olmaları, gelişmeleri daha farklı oluyor. Diğer yetişkin bitkilere nazaran daha hassas oluyorlar. Onun için böyle pet bardağı da dikerek toprağın kuruyup kurumadığını da anlayabilirsiniz. Mesela bu Benjamin Bu Dieffenbachia bitkisi sudan hoşlanmıyor.
Ve.
Toprağı sadece kurudukça sulama yapmak gerekiyor ki toprağın yarısına kadar kuru, diğer yarısı da nemli. Artık sulama zamanı gelmiştir. Aynı keza sudan hoşlanmayan bitkileri ben bu şekilde pet bardaklara aldım. Gördüğünüz gibi toprağı tamamen kuru, sulama yapmak gerekiyor. Bu şekilde de pet bardaklara veya şeffaf saksılara yaparak da bitkilerinizin suya ihtiyacı olup olmadığını, yani sulama zamanının gelip gelmediğini anlarsınız. Evet, diğer bir yöntem ise emin olamıyorsanız parmağınızı toprağa daldırdınız ve hala yani şu iki boğuma kadar daldırdığınızda toprağınız nemli oluyorsa bilin ki toprağınız hala nemlidir. Bazı toprakların üst kısımları kururken daha derinler nemli olabiliyor. Dediğim gibi bitkinizin su ihtiyacına göre sulama yapabilirsiniz. Diğer bir yöntem, farklı bir yöntem ise tahta bir çubuk olur veya spatula olur, dondurma çubukları olur. Toprağa daldırarak belli bir süre bekletip daha sonra kaldırdığınızda tahta çubuk biliyorsunuz suyu içine çekecektir. Çubuğun kuru olup olmamasından da anlayabilirsiniz. Şu şekilde bekleterek. Zaman zaman yani belli bir periyotla sulama yapmak çok yanlış. Ben bitkilerimin Gözlemleyerek sulama yapıyorum ki en doğrusu da budur. Çünkü bazı bitkiler toprağa nemli kalması gerekirken bazı bitkilerin de toprağa sadece kurudukça sulama yapmak gerekiyor. Eğer siz de böyle takip ederek bitkilerinizi sulama yaparsanız sağlıklı ve güzel gelişen, güzel yapraklar veren, hatta mevsimi geldiğinde çiçekler açan bitkiler yetiştirebilirsiniz. Biraz bitkilerin dilinden anlamak gerekiyor. Ben bitkilerin bu şekilde sulama yapıyorum. Bu farklı yöntemleri de size anlatmak istedim.
Evet, ben bu şekilde sulama yapıyorum. Bana da yorumlar kısmını yazabilirsiniz. Siz nasıl bir sulama yapıyorsunuz bitkilerinize? Bana anlatabilirsiniz. Bekliyorum yorumlarınızı. Yorumlar kısmını yazın. Büyük bir zevkle okuyorum yorumlarınızı. Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi ben de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Evet, takipte kalın çünkü yine paylaşımlarım olacak. Evet, hoşça kalın. Sağlıkla kalın.